Adını 1 Temmuz 2011'de Hakkari Çukurca'da gerçekleştirilen bir operasyon sırasında şehit olan Piyade Astsubay Kıdemli Başçavuş Kalender Özdemir'den alan okulumuz, 2017 yılında İmam Hatip Ortaokulu, 2018 yılında da Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak aynı binada eğitim öğretim faaliyetlerine başlamıştır. 15-20 kişilik sınıflarıyla donanımlı fen ve bilgisayar laboratuvarları, düzenli ve ferah kütüphanesi, örnek ve modern bir kapalı spor salonu, temiz yemekhane ve kantini, tilavet odası, Arapça ve İngilizce dil sınıfları, mescidi ve son derece konforlu bir konferans salonu sizleri beklemektedir. Okulumuz, mahir bir yönetici ekibi ve alanında donanımlı eğitim öğretim kadrosuyla eğitim öğretim hizmetlerini şevkle sürdürmektedir. Okulumuzda öğrencilerimizle milli, tarihi, manevi ve kültürel farkındalığı ortaya koymak adına Gençlik ve Spor Bakanlığı ile işbirliği içinde ücretsiz doğa ve deniz kampları, geziler, sabah namazı programları, halı saha maçları ve benzer çeşitli etkinlikler düzenlenmektedir. Ayrıca doğayı, kendini ve tarihini anlamlandırmış, dünya ve ahiret hayatını kazanmayı ilke edinen, ahlak ve maneviyatı önceleyen bireyler yetiştirmek adına alanlarında yetkin, uzman katılımcılarla öğrencilerimize yönelik konferanslar düzenlenmektedir. Öğrencilerimizin bedenen sağlıklı, dayanıklı, sağlam bir çizgide gelişim göstermeleri, enerjilerini doğru bir şekilde yönlendirebilmeleri adına okulumuzca sportif faaliyetler oldukça önemli kabul edilmektedir. Öğrencilerimize mesleki yetkinlik, yeterlilik ve donanım kazandırmak amacıyla uygulamalı eğitimlere büyük bir titizlik, özen ve çaba gösterilmektedir. Bu minvalde yalnızca okulumuza has 20 dakikalık namaz teneffüsü uygulamasıyla öğrencilerimizin mesleki bilgilerini eyleme dönüştürebilmelerine imkan sunulmaktadır. Bilim ve teknoloji çağındaki öğrencilerimizin bilişim alanında da donanımlı yetişmesi için bilgisayar laboratuvarı da etkin bir şekilde kullanılmaktadır. Code Week haftası etkinlikleri, robotik kodlama fuarı gezisi, Bağlıca Şehit Kalender Özdemir İmam Hatip Okulu Kodluyor etkinliği, Bilge Kunduz etkinliği, öğrencilerimizin büyük bir ilgiyle katılım sağladıkları etkinlikler olmuştur. Öğrencilerimize yardımlaşma, birlik beraberlik duygusu, sosyal sorumluluk projelerinde aktif yer alma anlayışı kazandırma adına Arakanlı Müslüman kardeşlerimize umut olduk etkinliği ses getirmiş, bu etkinlikle toplanan parayla su kuyusu ve barınak ihtiyaçları karşılanmıştır.